Bırakayım mı Onur?
Evet.
Bırakayım mı?
Evet.
<laughs> Bırak, çıkar o, çıkar.
Ya büyük.
Kendi uçuyor ha evin içinde. Dur, bana doğru geliyor. Hayır, bunu alamam Onur. Alamam. Ağlama boşuna. Ya çok pahalı ama ya.
İstiyorum.
Çok mu istiyorsun?
Abimin var, benim yok. Var onun da çeşli.
Abinin var. Var mı onun?
Ama onun benimki kalmadı.
Tamam, al, ağlama, al. Al.
Benimki kalmadı.
Ha, oldu mu? Hemen de sustu.
Ben de.
Devran, bu yılanı aldık ya, şimdi gideceğim anneyi korkutacağım. Bak şimdi ne kadar korkacak, gel. Paketinden açalım. Bak yılan burada, ben korkutacağım, tamam mı? Hadi gel gel. Anneyi korkutacağım. Dur dur, gel gel. Neredesin? Dur dedim. Dur dedim ya. Ya bir korkutalım, bir dur. Aşkım.
Yılan var.
Al al al. Sss. Nasıl? Az tutsana. Tut bir. Tut.
Ben tutmak isteyim.
<laughs> Korktu.
Ya bana da.